Günaydın, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. Bugün izinliydik, evdeydik. Evde güzelce kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızı yaptık mis gibi. Sonra kahvemizi içtik. Ondan sonra da evi falan süpürdüm. Sonra canım sıkıldı artık ya Barış dedim gel şöyle A yüz bir şok BİM turu falan yapalım. Hem de dedim bir değişiklik olsun, öyle çekeyim video çekebildiğim kadar dedim. Neler gelmiş bir bakarız sizle beraber. Ee, makineye çamaşır attım. Şimdi de aşağı ineceğim. Gelene kadar da makine bitirir herhalde. Hem şimdi atmadım zaten, yarım saat oldu atalı da. Bir şey unutmadık. Evet, kapımızı kilitledik. Terliklerimi giydim. Çıkıyorum. Hava çok güzel ve sıcak yani. Kedimi şey çıtırımı avladı. Merhaba kociş.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Çok şükür elhamdülillah, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Allah'ım iyilik versin değil mi?
Amin inşallah. Eyvallah koçum. <laughs> Haydi bakalım, çıktık yola. Zaten biliyorsunuz Şok A yüz bir BİM bize çok yakın. Hemen varırız iki dakikaya.
Günahım var, bitirdin helalin var.
Günahım var. Bu aşkta zararım var. Benden mi dinlemek istersiniz, oradan mı? Tabii ki de oradan.
Günahım var.
Bakın şurada Karacalar yazısı var ya, yere düşmüş. Var ya kaç ay oldu hala daha burada yapılmadı yani. Ne zaman yapılacak bilmiyorum. Ne, rüzgardan mı düştüydü o?
Ne oldu? Fırtına mı dağıttı? Kendiler mi söktü?
Değil mi? Bir şeyler oldu ama ben de bilmiyorum ne oldu. Sonra düzelmedi zaten. Burası BİM. Biz ama şimdi A yüz bire gidiyoruz. A yüz birde Kızılağaç'ta. Oraya giriyoruz, gidiyoruz.
Alacaklar, verecekler, hesaplar var.
Evet, biraz ilerledikten sonra gördüğünüz gibi tam karşımızda Şok var. İlk Şok mu A yüz bir mi aşkım? İlk Şok'a giriyoruz. Sonra aşağıda da hemen şu aşağı kısımda da A yüz bir var.
Önce bir şoka girelim de.
Önce bir Şok'a girelim haydi. Haydi inelim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş bulduk. Hoş bulduk. Meyveler, sebzeler, biberler. Biber ne kadarmış? Sivri kilosu yedi doksanmış.
yedi doksan şu an. Canım pek bir şey istemiyor hiç ya sanki. Bakın çok güzel. Bu da kahve için. Bayıldım ya, çok güzel. Bu da çay için. Harika. Ee, on beş T L'ymiş. Bu da on altı T L'ymiş. Pahalı ya. Güzel ama pahalı bence. üç tane aldığımı düşünün on beşerden. Pahalı. Şöyle de baharatlıklar varmış. Metal şurası, burası da ahşap. üç tanesi otuz lira de. Artık şöyle görünüyor. Bence güzel değil. Şöyle Lav'ın kavanozu gelmiş bir de bakın. Cam. Bu boyda. Tanesi on T L. Ben düz söylüyorum. on T L zaten. Küçükleri de var, bir orta boy. Bu da dokuz T L.
Bunun numaranı yazıyorsun. Camı asıyorsun. Hani bir yere gittiğinde seni çekici çağıracaklar, seni arıyorlar ya.
Hı hı.
Hiç, şey çok güzelmiş aslında.
Barış da bunlara bakıyor. Hırdavat şeylerine. Araç bilgi kartı üç T L'ymiş aşkım.
Evet.
Yani.
Şu ne kadarmış? Şunu bulamıyorum.
Bu ne? Adı ne diye geçiyor? Bakın burada da altılı sosluk var şöyle. Cam gibi de değil sanki, bilmiyorum. Altılı sosluk on beş liraya düşmüş. Burada da ahşap çok amaçlı renkli organizer var. on yedi doksan beş. O hangisi, şu mu? Galiba o kağıt düştü. Fırın tepsisi ikili on beş lira. Düşmüş yani. Şoktan hiçbir şey almadan çıktık. Bakındık, baktık, çıktık. Şimdi A yüz bire geçiş yapıyoruz. Vallahi hiçbir şeyden, hiçbir şey almadan çıkmayı seviyorum ya bazen. <laughs> Ne gerek var diyorum. O <laughs> zaman niye geldin?
İşine yarayacak bir şey olsa.
Bakınmaya geldim. Aslında vardı da pahalıydı, almadım.
Neydi?
O gösterdiğim çay şeker şeyleri. on beş T L.
Tanesi.
He.
Tenekelerini.
He. <laughs>
İşine yarayacaksa alaydım.
Hmm, almadım işte, beğenmedim sonradan. Ve A yüz bire geldik. Hadi gidelim. Girelim bakalım neler varmış burada, neler varmış. Evet, bu bölümde hep kırtasiye malzemeleri var. Gördüğünüz gibi hep kırtasiye, kırtasiye, defter, kalem, kitap. Burada ne varmış? Ee, borosilikat cam kupa üçlü on sekiz buçuk T L'ymiş. Çay seti yirmi altı T L'ye düşmüş. Bakalım normal şöyle. Ama ihtiyaç var mı? Yok. Bunlar seramik sufle kabı. üç T L.
Makarna tabağı. Oha yani, affedersiniz de. Bundan bayağı iki üç tabak çıkar. Kilo almak istiyorsanız mutlaka bu tabakla yiyin makarnalarınızı. Kapaklı şişe de güzelmiş. on beş lira. Plastik şöyle. Ee, yine aynı cam kupa. Ay incecik, görseniz kırılıverecek yani. Ben bunu kullanamam bile. Bu da tanesi altı buçuk T L. Borcam otuz dört buçuk. Bu bölümde erkekleri ilgilendiren bir bölüm. Görüyorsunuz. Tornavida. Ne tornavidası ya? Şarjlı vidalama falan peşman. Onu alacaktın değil mi sen aşkım?
Hmm.
Hayvası seti. Lehim hayvası seti.
otuz beş lira bir şey değil bu.
otuz beş liraymış. Onu alacak o.
Ha, bir şey çıksa lehim yaparım.
Sen şey alacağım diyordun. U S B bilmem ne. Bir bak bakalım.
Ona bakacağım.
Ben anlamam onu. Ben de bu tarafa geçeyim.
Ankara var ya, soracağım ona.
Neymiş bu? Limonlu maden suyu. Hmm, canım hiçbir şey istemiyor. Bakın desenli kesme tahtası gelmiş. on üç buçuk. Şöyle. Desenleri de var. Görüyorsunuz. Bakın bir de çift kişilik nevresim takımı gelmiş. Çok güzel bence. Yani şu şekilde göstereyim. Kelebekli, çiçekli, böcekli çok hoş duruyor. Bu da yüz T L. Şu an canım bundan çekti. Peynirlisinden alacağım. İşte ablalarım, arkadaşlarım, bu bölüme baktık zaten. Daha demin gösterdim. Beğendiklerimi gösterdim zaten size ama şunlar da güzel bakın. Saklama kabı arıyorsanız eğer üç tane. Kullanışlı. Bu da yedi buçuk T L'ymiş. Mesela böyle mini erzak kabı da var. Şu kadar yani. Bunlar da bir litrelikmiş. beş T L aslında. Uygun işte, çay kahve falan öyle takılırsınız. Bu neymiş? Silikon tepsi tutacağı. Şöyle. Bu da sekiz buçuk T L. Hmm, burada da var bak bir kesme. Ha, kesim matıymış. Görüyorsunuz. Şöyle bir kesim matı. Bu ne kadar bilmiyorum. Göremedim. Bakıyorum. Göremedim. Katlanılabilir süzgeç var. Şu şekilde. O da dokuz, on lira. Ve çocuklar için oyuncaklar var. Ne güzel setler var bakın.
Şundan almıştım ben. <laughs> on T L'ydi. O zaman da on T L'ydi de. Hiç kullanıyor musun de. Hayır, kullanmıyorum. Boşuna almışım. Bir an heves ettim, almıştım boşuna. Efendim canım. Ne oldu? Bana kraks alır mısın?
Alırım. Çift taraflı
Bakın burada bir de atlama ipi varmış. Görüyor musunuz? Bu da on T L'ymiş. Şöyle grisi ve iki tane de mavi kalmış. Ya o, ha bu da sayaçlı atlama ipi.
bir şey alacağım ya.
Ha.
yirmi bir artı bir top.
Ha, gayet güzel. Bu da on beş lira. Geldik ablalarım. Birazcık dolandık işte, gördüğünüz gibi çok A yüz bir BİM yaptık. Ve aldıklarımı şimdi sizlerle paylaşacağım. Çok bir şey almadım zaten. Az çok bazılarını gördünüz ama yine de göstereyim. Öncelikle bunu deneyeceğim, bakalım inşallah güzeldir. Etinin şekli şahane, yoğun çikolatalı lezzeti diyor. Eti e, pankek. Bunu bir deneyeceğim. Bunu aldık A yüz birden. Daha sonra Magnum aldık yine. Bunu e, şokta yirmi yedi buçuktu. Bim'de de yirmi yedi buçuktu. A yüz birde yirmi T L'ye indirime düşmüş yine. Geçen de şokta indirimdeydi. Şimdi A yüz birde indirimdeymiş. Hemen aldık. Bunu buzluğa atayım erimeden. Daha sonra siz de görmüşsünüz ki bir tane peynirli kraks aldım. Bir de Barış o lehim neyi aleti işte onu aldı. Onu deniyor şimdi içeride. Başka da e, bir çok kötü terledim. <laughs> Bim'den şey aldık, onu da göstereyim. Geçenlerde biz Manavgat'tan havlu almıştım ben üç tane. E, tanesi on beş T L'den almıştım yüz havlusu. Şimdi Bim'de bir gördüm üç tanesi on üç T L. Düşünün yani. Hemen tabii ki kaçar mı? Kaçmaz. Hemen yüz havlusu aldım bu şekilde. üç rengi var. Hemen açacağım. Boyutuna da bakacağım. Boyutu falan on üç T L ya. Bence çok uygun yani. İnşallah boyu da normaldir. Bir bakalım. Şöyle gayet de güzel yani bakın. Bayağı da büyük bir yüz havlusu, el havlusu. Güzel. Benim hoşuma gitti. on üç T L'ye üç tane. Bu rengi gördüğünüz gibi yeşil. Ama mavi görünüyor kamerada. Burada su yeşili. Aynı su da yani açık mavi yani. Su yeşili öyle bir şey. <laughs> Neyse. Diğer renklerini de göstereceğim şimdi size. Bir diğer rengi de beyaz. Hiç açmama gerek yok. Aynı bunun bu gibi. E, rengi beyaz olanı.
Beyaz da çabuk kirlenir ha. <laughs> Bir diğer rengi de şöyle pembe. üç tanesini on üç T L'ye almış bulunmaktayız. Alışverişimiz bu kadardı. Başka da bir şey almadım. Zaten ihtiyacım da yoktu. Yani birazcık hava almış gelmiş olduk. Şimdi şu şekli şahaneyi bir deneyeyim. Dondurmayı da buzluğa atayım. Birazcık oturayım, sonra çamaşır asılacak yine. Kadının işi biter mi? İzin gününde olsa bitmez ve saat şu an iki. İzin gitti. Ne yaptık? Hiçbir şey. Dinlendin mi derseniz de dinlenemiyorum ya sanki. Vücudumdaki o yorgunluk ne kadar yatarsam yatayım geçmiyormuş gibi hissediyorum. Bu videomuz da kısa olsun bakalım. Hep uzun uzun videolar atıyorum. Bu sefercik de beni affedin, kısa bir video atayım dedim. Ee, o da sadece böyle BİM A yüz bir şok gezisi olsun diye düşündüm. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone ol-, olur. Konuşamıyorum. Abone olmayı ve destekte bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.